Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. O beklenen gün geldi çattı. Evet, Ahmet Han'la beraber şimdi yarış arabası pisti çekilişimizi yapacağız. Değil mi Ahmet Han? Buraya isimleri yazacağız. Daha sonra Ahmet Han kuramızı çekecek. Ahmet Han, babacığım ne hissediyorsun? Arkadaşlarından bir tanesi oyuncağın aynısından çıkacak. Onlara göndereceğiz. Sevinçli misin?
Hemen olmuş.
Sen mi yazacaksın babacığım? He, Ahmet Han yazacakmış bütün isimleri. Haydi bakalım Ahmet Han, yazmaya geçelim bunları. Önce kağıtlarımızı kesiyoruz. Küçük küçük. Evet arkadaşlar, şimdi de isimleri yazmaya geçtik. Şu Ahmet Han'ın bana yaptığına bakın. Bu Ahmet Han'ın engellemelerine rağmen ben devam ediyorum yazmaya. Evet, inşallah bugün yayınlayacağız. Hadi bakalım Ahmet Han. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, oyuncak çekilişimizle ilgili isimleri yazdım. Şimdi katlamaya geçeceğim. Daha sonra da Ahmet Han'a çektireceğiz. Bakalım herkese şimdiden bol şans.
Sıra tavşanda. Bakalım tavşanın yavrusunu bulabilecek misin?
Evet, katlamaya başladık. Evet arkadaşlar, şimdi katlama işlemimiz bitti. Şimdi Ahmet Han kazanan kişiyi seçecek. Haydi bakalım Ahmet Han. Evet Ahmet Han, çekilişimiz başlıyor. Şimdi arkadaşımızın bir tanesine oyuncak vereceğiz. Tamam mı Ahmet Han? Ahmet Han, bu oyuncağımızı verelim mi arkadaşa?
Anne be.
Bunu verelim mi?
Anne.
Bakalım dedim acaba oyuncağını verecek mi kendi oyuncağını, ama kendi oyuncağını vermiyor. Tamam aşkım. Tamam babacığım. Arkadaşımıza yeni oyuncak göndereceğiz. Tamam mı babacığım? Bu senin olsun. Biz yeni oyuncak alalım, o arkadaşımıza gönderelim. Tamam mı? Haydi bakalım Ahmet Han. Başlıyor çekilişimiz ama önce güzelce karıştıralım babacığım, tamam mı? Şöyle güzelce karıştıralım babacığım. Hepsini karıştıralım. Şöyle güzelce karıştıralım.
Topun burada ne işi var?
Haydi AhmetHan. Oo, güzel güzel karıştırdık.
Onu topa götürelim.
Oo. AhmetHan güzelce karıştırdık. Hop.
Topunu bulduk.
Evet. Şimdi fanusumuzun içine koyalım AhmetHan. Evet. Hop. Tamam AhmetHan.
Tavuk çok sevindi.
AhmetHan hazır mısın?
Baba.
Hazırsın sen. Tamam. AhmetHan şimdi içinden bir tane alacaksın, tamam mı? Hadi bir tanesini al bakalım. Hadi al içinden bir tane.
Neolitik.
Bir tanesini al.
Artık ekmek kızartma makinemizi deneyelim.
Heh, o mu? Tamam. Aç bakalım. Aç bakalım içinden. Ne çıktı? Haydi bakalım. <laughs> Aç babam. Kameraya bakıyor bir de. Haydi babacığım. Aç bakalım, ben de çok merak ediyorum ya.
2 dilim ekmek lazım.
Sen merak ediyorsun da ben de merak ediyorum. Ne yazıyor babacığım? Getir bakalım bir. Getir bakalım.
İçine koyalım.
Sümeyye nokta Kevser nokta Yagan. Evet, hayırlı olsun takipçimize. Sümeyye Kevser Yagan. Bize adres ve iletişim bilgilerini yollarsan hediyen en kısa sürede kargoda olacak. Evet, kazanamayanlar üzülmesin. Hediye çekilişlerimiz devam edecek. Evet, tekrardan herkese hayırlı olsun. Görüşmek üzere.